Öğretmene saygı eylemliliğini bir dizi eylemlilik sürecine takip ettik. bir Eylül'de Burdur'da Fakir Bayburt'un kentinde öğretmen el açmaz, yalvarmaz, boyun eğmez, öğretmen ders verir şiarıyla ilk noktamızdan eylemimizi başlattık. iki Eylül'de İzmir'de, üç Eylül'de İstanbul'da, beş Eylül'de Samsun'da, yedi Eylül'de Diyarbakır'da bölgesel eylemlerimizi gerçekleştirdik. Yoğun bir katılımla öğretmenlerimizin yüreğini, vicdanını alanlarda gür sesimizle haykırdık. Kısık sesle saraylarda el pençe duranlara inat, gür sesiyle alanlarda haykıran Eğitim İş Örgütü bugün eğitim emekçilerinin, öğretmenlerin gerçek temsilcisi olduğunu, yegane temsilcisi olduğunu bir kez daha kanıtladı. Bugün bu eylemlilik dizimizin bir diğer ayağı da Ankara'ydı. Kendi evimize, Milli Eğitim Bakanlığı'na gelmek istedik. Tam altı saat boyunca polis barikatının arkasında maalesef ki bekletilmek durumunda kaldık. altı saat boyunca eğitim işli, eğitim emekçileri, öğretmenler ve bizlere destek olan dostlarımız öğretmene saygı istiyoruz. Açın önümüzü, biz evimize gitmek istiyoruz diye haykırdı. Tek bir şiddete başvurmadı. Tek bir itişme kakışmanın içerisinde olmadı. Biz tam bir öğretmen sorumluluğuyla öğretmene saygı, önümüzü açın, evimize gitmek istiyoruz. Bu ucube kanun sarayın arka odalarında işbirlikçisi yandaş sendikalarla beraber hazırlanırken, ki bu bakanın itirafıdır, bu kanunun öğretmenlerin sosyal ve özlük haklarına yönelik hiçbir iyileştirme taşımadığı her yerde aykırı. Ama bugün yeterliliği asıl sorgulanması gereken, eğitimci olmayan Milli Eğitim Bakanı o gün mecliste görüşülürken bile öğretmenlerin, eğitimcilerin yüzüne bakacak bir iradeyi ortaya koyamadı. Bu kanun hem usul açısından hem esas açısından sorumludur. Usul açısından sorumludur çünkü katılımcı değildir. Demokratik bir şekilde hazırlanmamıştır. Bir talimatla tepeden inme bir şekilde, öğretmenlerin hiçbir sorununu çözmeyecek bir şekilde hazırlanmıştır. on iki
Öğretmeniz haklıyız, ayrışmaya karşıyız.
Öğretmeniz haklıyız, ayrışmaya karşıyız. Öğretmeniz haklıyız, ayrışmaya karşıyız.
Biz o gün de ifade ettik. on iki maddelik göstermelik bir kanunla karşı karşıyayız. Bu kanunun yürürlük maddelerini, atıf maddelerini çıkardığınızda geriye yalnız öğretmenleri ilgilendiren bir üç madde kalıyor. Bu da öğretmenleri kategorize etmekten, ayrıştırmaktan, farklı rütbelerle çalışma barışını bozmaktan başka bir işe yaramıyor. Bugün yoksulluk sınırının altında ücrete mahkum ettikleri öğretmenler ekonomik olarak yaşadıkları kaygılar sebebiyle tabii ki bu sınavlara başvurular da yapmak durumunda kalıyorlar. Ama bütün öğretmenlerimiz şunu biliyor ki çoktan seçmeli, içeriği sorunlu bu ezber sınavla uzman olunmayacağını biliyor. Çünkü biz öğretmenlerimiz üniversiteden mezuniyetlerimiz itibarıyla, diplomamız itibariyle zaten uzmanız. Bakın öğretmenler üniversiteden mezun olduklarında hangi alanda ne yapacaklarına göre mezun olur. Örneğin ben matematik öğretmeniyim. Matematik anlatmak için bu diplomayı alırım ve devlette öğretmenlik yaparım. Bugün bizim uzmanlık belgemiz diplomamızdır. Biz bugün diplomamızla buradayız. Sahi Sayın Bakan, sizin yeterliliğiniz nedir? Sizin şoförünüzün yeterliliği nedir? Bugün bakanlığın az kadrolarına doldurduğunuz eğitimci olmayan kişilerin yeterliliği nedir de atadığınızda şimdi öğretmenlerin yeterliliğini soruyorsunuz. Bizim diplomamız uzmanlık belgemiz. Diploması olmayanlar ve yeterli olmayanlar bize ahkam kesemez. Bakın, öğretmenler mesleki onuruna, mesleki itibarına sahip çıkmak için bugün alanlarda. Anlamayanlara, anlamak istemeyenlere bir kez de alanlardan öğretmen sorumluluğuyla ders vermeye devam edeceğiz. Ve bu kararlılığımızı sürdüreceğiz. Bakın, savaş meydanında bile öğretmenini önceleyen, asıl savaş cehalete de karşıdır diyen, geleceğin mimarı öğretmenlerdir diyen, sınıfta öğretmenin önüne geçmeyen Cumhurbaşkanımızdan, Başkomutanımızdan, baş öğretmenimizden maalesef ki bugün öğretmenine çapulcu diyen bir Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı ve sizi orada alkışlayanlar, inanın sizler adına biz utanıyoruz, biz utanıyoruz, biz utanıyoruz. Ama şunu bilin ki öğretmenler asla unutmazlar, öğretmenler ders verir. Ve size buradan bir öğretmen dersi vermek istiyorum. Biz öğretmenler sınıfa girdiğimizde hiçbir çocuğumuzu ayrıştırmayız. Hiçbir çocuğumuzun diline, dinine, ırkına, cinsiyetine bakmayız. Geçmişine bakmayız. Anasına, babasına bakmayız. Sosyoekonomik durumuna bakmayız. Bütün çocuklarımızı kucaklarız. Bütün çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkı için çabalarız. Size de buradan her seçim sonrası çıkıp balkondan yaptığınız o konuşmayı hatırlatmak istiyorum. Cumhur demek halk demektir. Halkın başkanı olur. Halkınıza hakaret etmeyin. Öğretmenlerinize asla hakaret etmeyin. Çünkü öğretmenler unutmaz. Öğretmenler ders verir.
Çapulcu değiliz, öğretmeniz biz.
Çapulcu değiliz, öğretmeniz biz. Çapulcu değiliz, öğretmeniz biz. Ve buradan bir Türkçe dersi de vermek istiyorum. Çapulcu demek başkasının hakkını gasp eden, çalan, talan eden demek. Öğretmenler bugün kendi hakları için alanda, analarının ak sütü gibi helal olan kazanılmış haklarını bir kez de alanlardan anlatmak için bugün öğretmenler alanda. Mesleki onur için, geleceğine sahip çıkmak için, eğitimine sahip çıkmak için alanda. Çapulcu mu arıyorsun? Bakın, hiçbir öğretmeni mafyadan on bin dolar alırken göremezsiniz. Görmemişsiniz. Hiçbir öğretmenin boşanma davasına milyonlarca lira karıştığını duymamışsınızdır. Hiçbir öğretmenin bir ihaleye fesat karıştığını görmemişsinizdir. Çapulcu aradığınız zaman isterseniz görürsünüz, barikatları da gidin, gerçek çapulculara kurun. Öğretmenlerinize değil.
Baş öğretmen Atatürk, bu kanun hükümsüz. Baş öğretmen Atatürk, bu kanun hükümsüz. Baş öğretmen Atatürk, bu kanun hükümsüz.
Tabii ki en tepeden yapılan bu hakaretlere onlara yardakçılık yaparak, yancılık yaparak yer tutmuş, liyakatının ne olduğu belirsiz, geçmişinin de ne olduğu belirsiz kişiler bugün öğretmenlere televizyon ekranından ahlaksız diyebilecek kadar maalesef ki ben onun tarzına ulaşamam asla. Aslında kendi seviyesini, kendi ahlaki durumunu gösterir bir tabloyu televizyon ekranlarından paylaşıyor. Bu cesareti nereden alıyorlar biz biliyoruz. Ve bu ülkenin öğretmenlerine bir yeterliliği ve yetkinliği ne olduğu tartışılır bir zat televizyon ekranlarından ahlaksız diyor. Bu ülkenin geleceğinin mimarı olan öğretmenlere bu hakareti eden zatla ilgili avukatımız çalışmasını başlattı. Kendisiyle ilgili de suç duyurusunda bulunacak. Bugün bakıyoruz ki İmam Hatiplerle ilgili bir şey olduğunda hemen toplumu kin ve nefrete itiyor diye bakıyoruz ki gözaltılar, soruşturmalar. Evet, kimse kimseye bu anlamda, toplumun değerleri anlamında kimse kimseye hakaret etmesin. Ama öğretmenlere ahlaksız deniliyor ve susuyoruz. Kafamızı koyuyoruz. Biz onun ekranlarda elinden telefon düşmeyip aldığı talimatlarla ne yaptığını bütün kamuoyu biliyor. Aslında bir ahlaksızlık arıyorsa aynaya bakmasını tavsiye ederiz. Kendisiyle ilgili de suç duyurusunda bulunacağımızı burada ilan etmek istiyorum. Bakın, eylemlerimizin bugün Ankara ayağını Eğitim Bakanlığı süreci bizler için de biraz zorlu bir dirençle karşılaştık ama bugün örgütümüzün temsilcileri Milli Eğitim Bakanlığı önündeyiz.
Ama o gün de şunu söylemiştim. Bu bizim için daha başlangıç. Eğer bu kanun, bu sözde kanun, bu ucube kanun, bu kanunun suç ortakları yandaş sendikalar ve Milli Eğitim Bakanlığı bu kanunu geri çekmezse, eğitimcilerin taleplerini dikkate alacak şekilde düzenlenmezse, hem üretimimizi hem de üretimden gelen gücümüzü öğretmen sorumluluğuyla, eğitimci sorumluluğuyla ders verme görevimizi üstlenmeye devam edeceğiz. Alanları daha kitlesel dolduracağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Kendi hakkımız için, kendi hakkımız için üretimden gelen gücümüzü de kullanacağımızı, gerekirse iş bırakma eylemi, boykot sürecinde öreceğimizi, mücadelemizin yoğunluğunu artacağ, arttıracağımızı bir kez daha ilan ediyoruz.
Sınav ünvan değil, saygı istiyoruz.
Bakın daha geçtiğimiz günlerde yirmi bin öğretmen atandı. Heyecanla görev yapacakları yere gitmek istedi. Ama hala güvenlik soruşturmaları bitmedi. Hatta geçenlerde maalesef ki bir meslektaşımızı güvenlik soruşturması bitmemiş, gitse daha başlayamayacak meslektaşımızı yolda bir kazada kaybettik. Buradan kendisini yad ediyorum ve kendisinin bir eğitim şehidi sayılması gerektiğini, Milli Eğitim Bakanı'nın buradan da sorumlu olması gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum. Bugün bir milyona yakın atanmayan öğretmenimizin yüreğiyle, her yıl devlet eliyle yüz bin öğretmenimizi asgari ücretin altında ücret vererek emeği üzerinden sömüren bakanlığın bugün yoksulluk sınırının yarısı kadar bir ücrete mahkum ettiği bütün öğretmenlerimizin yüreğiyle, vicdanıyla buradayız. Sayın Bakan, siz bu işi beceremiyorsunuz. Derhal o koltuğunuzu bırakın. İstifa edin. Sayın Cumhurbaşkanı, öğretmenlerinize, halkınıza hakaret etmeyin. Bu ülkenin geleceğini inşa edecek öğretmenlerimize Cumhurbaşkanlığı yapmış, başkomutanlık yapmış, baş öğretmen unvanını taşıyan tek lideri biraz örnek alın. Öğretmeninize hak ettiği değeri vermeyi bir insani sorumluluk olarak istedim.
Çapulcu değiliz, öğretmeniz biz.
Biz öğretmenleri ayrıştıran bu sözde ucube kanunu kabul etmiyoruz. Öğretmenlerin çalışma barışını bozacak. Yalnızca öğretmenleri değil, öğrencilerimizi ve velilerimizi ayrıştıracak. Bakın okullara gittiğimizde öğrenci ve velilerimiz liyakatsızca atanmış yöneticiler eliyle yeni bir ekonomik gelir kapısıyla karşı karşıya kalacaklar. Şu öğretmenim istiyorsun, o zaman şu kadar. Bu öğretmenim istiyorsun, o zaman bu kadar. Bu süreç yalnızca öğretmenleri değil, öğrenci ve velilerimizi de ayrıştıracak. O nedenle halkımıza, sesimize ses vermeye davet ediyoruz. Öğretmenine, geleceğine, eğitimine sahip çıkmaya davet ediyoruz. Ve buradan bir kez daha şunu ilan ediyoruz.
Bizim uzmanlık belgemiz diplomamız. Ve bu ülkede bizim için tek baş öğretmen var. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Biz atamızın ünvanını paylaşmak değil, bize olan emanetini ilelebet yaşatmak sorumluluğuyla hareket edeceğimizi burada ilan ediyoruz. Eylemliliğimizi, yoğunluğunu ve mücadelemizi arttıracağımızı, anlamayanlara alanda ders vermeye devam edeceğimizi ilan ediyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Bu daha